Mısır piramitleri, şimdiye kadar yapılmış en ikonik ve kalıcı yapılardan bazılarıdır. Binlerce yıldır ayakta duruyorlar, zamanın geçişine ve yaratıcılarının dehasına sessiz tanıklık ediyorlar. Eski ve Orta Krallık dönemlerinde inşa edilen bu devasa mezarlar, firavunların ve eşlerinin son dinlenme yerleri olarak hizmet etti ve eski Mısırlıların öbür dünya inancını somutlaştırdı. Çöl kumlarından yükselen piramitler, özellikle Büyük Gize Piramidi, yüzyıllardır kaşifleri, tarihçileri ve gezginleri büyülemiştir. Büyük ölçekleri ve hassasiyetleri, genellikle imkansızın sınırlarında olan, inşaatları hakkında sayısız teoriyi körüklemiştir. Modern teknolojiden yoksun bir medeniyet nasıl bu kadar anıtsal yapılar dikmeyi başardı? Bu soru, nesiller boyunca bilim insanlarını şaşırttı ve hayal güçlerini besledi. Çevrelerini saran gizemlere rağmen piramitler, eski Mısırlıların mimari becerisinin ve organizasyon becerilerinin bir kanıtı olmaya devam ediyor. Bu yapılar, Nil Nehri boyunca gelişen bir medeniyetin zenginliğini, gücünü ve dini inançlarını somutlaştırıyor. Piramitler, Firavun'un otoritesinin fiziksel bir tezahürü ve Mısır dehasının bir sembolü olarak duruyor. İnşaatlarının inceliklerini araştırırken, hakim teorileri inceleyeceğiz, kullanılan araç ve teknikleri inceleyeceğiz ve bu sonsuz anıtları inşa etmek için yorulmadan çalışan işçilerin yaşamlarına ışık tutacağız. Piramitlerin inşası birçok tartışma ve spekülasyonun konusu olmuştur. Bazıları 80 ton ağırlığındaki devasa taş blokların büyüklüğü ve ağırlığı, bazı kişilerin uzaylı müdahalesi veya kayıp teknolojiler içeren garip teoriler ortaya atmalarına yol açmıştır. Bununla birlikte ana akım arkeoloji, eski Mısır dehası ve becerikliliğinin anlaşılmasına dayanan daha makul açıklamalar sunmaktadır. Hakim teorilerden biri, Mısırlıların devasa taş blokları yerine taşımak için bir rampa sistemi kullandığını öne sürüyor. Toprak, tuğla veya malzemelerin bir kombinasyonundan yapılmış olabilecek bu rampalar, piramit büyüdükçe kademeli olarak yükseklik ve uzunluk olarak artmış olacaktı. İşçiler taşları rampalardan yukarı çekmek için ahşap silindirler, kaldıraçlar ve halatlar kullanmış olacaklardı. Emek yoğun ama uygulanabilir bir yöntem. Başka bir teori, piramidin içine inşa edilmiş iç rampaların kullanımını öneriyor. Piramit tamamlandıktan sonra bu rampalar sökülecek ve hiçbir dış iz bırakmayacaktı. Bu yöntem, gelişmiş mühendislik gerektirirken, ağır taşları taşımak için daha istikrarlı ve kontrollü bir ortam sağlayacaktı. Mısırlıların inşaat ilerledikçe yöntemlerini uyarlayarak bir teknik kombinasyonu kullanmış olmaları da makul. Kullanılan kesin yöntemler, muhtemelen piramidin büyüklüğüne ve konumuna ve ayrıca mevcut kaynaklara bağlı olarak değişiyordu.
Modern makinelerden yoksun olmalarına rağmen eski Mısırlılar, piramit yapımında kullanılan taşı çıkarmak, taşımak ve şekillendirmek için şaşırtıcı derecede sofistike bir dizi araç ve tekniğe sahiptiler. Bakır keskiler ve testereler, dolerit çekiçlerle birlikte devasa blokları çıkarmak ve şekillendirmek için gerekliydi. Kanıtlar, suya batırılmış ahşap takozlar kullandıklarını gösteriyor. Takozlar genişledikçe kayada çatlaklar oluşturarak taş ocağı işlemini kolaylaştırdılar. Taşlar çıkarıldıktan sonra muhtemelen kızak, silindir ve mavnaların bir kombinasyonunu kullanarak piramit inşaat alanına taşındı. Nil Nehri, ağır blokların taşınması için gezilebilir bir su yolu sağlayarak bu süreçte çok önemli bir rol oynadı. Kanıtlar, Mısırlıların Nil'in yıllık taşkınlarından bile yararlanarak taşları inşaat alanlarına daha yakın yüzdürmüş olabileceklerini gösteriyor. Harç kullanmadan devasa taşların hassas bir şekilde yerleştirilmesi, Mısır duvar ustalarının becerisinin bir kanıtıdır. Yüzeyleri düzleştirmek ve pürüzsüzleştirmek için bakır aletler kullandılar ve modern inşaatçıları şaşırtmaya devam eden bir hassasiyet seviyesine ulaştılar. Şakül ve su terazisi gibi basit aletlerin kullanılması, devasa yapıların doğruluğunu ve hizalanmasını sağladı. Yaygın inanışın aksine, piramitler köleler tarafından değil, çalışmaları karşılığında ücret alan vasıflı işçiler tarafından inşa edildi. Bu işçiler, öncelikle Nil'in yıllık taşması sırasında kraliyet inşaat projeleri için işe alınan çiftçilerdi. Bu, firavunlar için istikrarlı bir iş gücü kaynağı sağladı ve bu anıtsal görevlerin tamamlanmasını sağladı. İşçiler, inşaat alanlarının yakınında, özel becerilere sahip gruplar halinde organize edilmiş geçici yerleşim yerlerinde yaşıyorlardı. Arkeolojik kanıtlar onlara yiyecek, barınak ve tıbbi bakım sağlandığını gösteriyor. Ekmek, bira ve sebzelerden oluşan diyetleri zorlu işçilik için gerekli olan besini sağlıyordu. İş hiç şüphesiz zorlu ve tehlikeliydi ama aynı zamanda bir gurur kaynağıydı. Bir firavunun mezarının inşasına katkıda bulunmak, hükümdarın öbür dünyaya geçişini sağlayan kutsal bir görev olarak kabul edildi. Piramitler, yalnızca firavunların gücünün değil, aynı zamanda onları inşa eden binlerce işçinin becerisinin, özverisinin ve inancının da bir kanıtı olarak duruyor.